Şimdi Mustafa Bey demiş ki 3ds Max, Blender veya Maya gibi programlarda yaptığımız tasarımları Unreal Engine programında yapamıyor muyuz? İlla bu programlarda tasarlayıp Unreal'a mı atmalıyız? Ben yanlış mı anladım demiş kendisi. Arkadaşlar Unreal Engine son versiyonla birlikte 5.3'le birlikte model içerisinde modelleme anlamında da araçlar sağlamaya başladı. İyi öğrenirsek belki Unreal'da da bir şeyler yapabiliriz şu anda. Hani mesela zaten şunu söyleyeyim size. Peyzaj kısmını Unreal'da yapıyorum ben. Çünkü zemini oluşturmak, zeminde ağaçları çoğaltmak, scatter işlemleri yapmak falan, onları Max'te yapıp sonra Unreal'a aktarmaya çalışmaktansa Unreal'ın zaten kendi arazi araçlarıyla, kendi scatter obje çoğaltma araçlarıyla peyzajlarımızı, yeşilliklerimizi yapmak çok daha mantıklı. Aslında bakın konu yine neye geldi? İşin niteliğine göre değişiyor. Şu an için peyzajlar, araziler Unreal'da yapmak mantıklıyken tabii ki karakter tasarımı, karakter modellemesi ya da binamızın kendi modellemesi vesaire ya da işte mobilyalarımızın modellenmesi için Unreal çok da doğru bir araç değildi en son bıraktığım haliyle. Ve arkadaşlar zaten bunu yapmaktan da çok kaçınmayın. Hani her şeyi Unreal'in içinde çözeceğim demek çok şu an için çok doğru bir hedef değil. Her şeyi bir programın içinde çözebiliyorsanız bu güzeldir, iyidir ama her şeyi de genelde bir programın içinde çözemezsiniz. Unreal'ın amacı bizim aslında işte farklı yerlerde tasarladığımız işlerimizi, tasarımlarımızı, projelerimizi görselleştirmek ya da etkileşimli oyun benzeri projeler haline getirmek ya da işte gerçi görselleştirmenin altında animasyonu da söyleyebiliriz. Animasyon çalışmalarını yapmaktır gibi düşünmek daha sağlıklı şu anda. Bir de şunu unutmayın. Unreal Engine'ın içerisine şu anda modelleme araçları geldi bazı komutlarla. 2 gün sonra mesela sculpting tarzı ZBrush'ın yaptığı işi yapacak araçlar da gelebilir. Hatta belki şimdi de vardır, ben bilmiyorumdur. Ama arkadaşlar ZBrush bilmem kaç yıldır sculpting'e özel yapılmış, geliştirilmiş, arkasında 10 yıl 15 yıldır bir birikim olan bir program. 3ds Max, Maya, Blender 3 boyutlu modelleme için, poligon modelleme için 30 yıldır gelişen programlar. Rhino, NURBS modelleme için 30 yıldır gelişen program. Yani Unreal Engine'a poligon modelleme komutları gelmiş. Hadi at bakalım 3ds Max'i çöpe. Zaten olmaz kolay kolay. Onu da öyle söylemiş olayım.